Ey müminler! Bir kadırga değil miydi Nuh Aleyhisselam'ı ve ona inananları kurtaran? Ya Molla Gürani, bize Nuh kıssasını anlat. Anlat ki hissemizi alalım.
Ey ümmeti Muhammed! Hazreti Nuh aleyhisselam bir gün kavmini uyardı. Yalnızca Allah'a ibadet edin ve putlarınıza aldanmayın. Ama onlar kulak tıkadılar. Alay ettiler. İnat ettiler. Oysa azap yakındı. Rabbimiz Hazreti Nuh aleyhisselama bir gemi yapmasını emretti. Dağın eteğinde bir gemi. Susuz topraklarda bir gemi. Kavmi onu gördü, güldü. Bu çılgın adam çölde gemi mi yapar dediler. Hazreti Nuh aleyhisselam sabırla çalıştı. Çünkü o Rabbinin emrine boyun eğmişti. Mümine yakışan ahiri değil, hesabı değil, duyduk ve itaat ettik demesiydi. Sonra göklerin kapıları açıldı. Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atılırken, ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol diyen Allah bu defa suya emretmişti. Geminin dışında kalan her yer yakıp yıkılacak, suya gark olacaktı. Her damla su bir akıncı gibi cenk etti. Yeryüzü gürledi, sular, deryalar kabardı. İnkar edenler kaçacak bir yer aradı. Ama artık çok geçti. Hazreti Nuh aleyhisselam iman edenleri ve canlılardan birer çifti gemiye aldı. Lakin oğlu yüksek bir dağa çıkar kurtulurum dedi. Allah'ın azabından kim kaçabilirdi ki? Büyük bir dalga vurdu, aldı ve yuttu onu. Allah inkar edenleri böyle cezalandırdı. Ve nihayet yağmurlar durdu.
Sular çekildi, gemi dağa oturdu. Hazreti Nuh Aleyhisselam ve beraberindekiler kurtuldu. Allah iman edenleri kurtardı. İnkar edenlerse helak oldular.
Eyvallah. Allah razı olsun Molla Gürani. O vakit gayret bizden, zafer Allah'tandır. Biz kaderimize rıza göstereceğiz. Sabırla çalışacağız ki kafirle aramızda fark olsun.
Unutmayın ki doğru yolda olanlar sabredenlerdir. Ve Allah sabredenlerle beraberdir. Onları yarı yolda bırakmaz.
Madem gayret vaktidir, geri durmak olmaz. Haydi bismillah.
Haydi. Daha hızlı. Haydi.